Dün gece iki civarında kulak burun boğaz servisinde yatarak tedavi gören bir hastayı başında refakatçi olarak bekleyen annesi hastanenin zemin katındaki bir geri plandaki bayan tuvaletine götürerek en sondaki odada boğarak öldürmüş. Daha sonra hastanenin poliklinik çıkışından çıkarak Konya yolunda araçların önüne atmış kendisini. Bunları kendisi ifade ettiği için söylüyorum. Acil servise başvurmuş, araçlar kendisine çarpmayınca çocuğunu öldürdüğünü itiraf etmiş. Yapı, acil mavi kod çağrısı yapılarak hızlıca ekipler ilgili yere ulaşmışlar. Ancak çocuğun ölü olduğu müdahalelere rağmen, müdahalelere rağmen hayata döndürülemediği bilgisi bize ulaştırıldı. Son derece üzücü bir olay.